Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Epic Minigames oynayacağız. Yanımda Mehmet var. Şöyle göstereyim Mehmet'te. Şöyle oyunun sesini de birazcık kısalım. Ee, mini game videoları çekmeyi düşünüyorum birazcık. Mehmet'le birlikte yapacağız. Bu arada e, Mehmet de artık e, çoğu videoma gelmeye çalışacak. Video yardımcısı olacak benim için. Lan selamünaleyküm abi. Arkadaşlar mantığını da söyleyeyim size hemen Epic Mini Games'in. Ben önceden birazcık oynadım. Ama çok abartı bir delisi değilim. Birazcık oynamıştım. Farklı farklı etkinlikler geliyor ve biz de o etkinlikleri yapmaya çalışıyoruz. Birinci olmaya çalışıyoruz. Böyle biraz kolay bir mantığı var. Ee, şu an daha başlamadı. Hemen hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. İlk mini game'imizin ismi sadece yol. Ben ufak tefek anlayabiliyorum aslında, şuradan bir yol yapacağız. Kesin buradan değil mi? Kardeş sen biliyorsundur yolu ya. Oha lan yapıyor. Hile açtım beyler. Evet, buradan mı gitti? Allah. Abi bir de bunlar yeniden mi gel? Aa lan öldük mü gidiyormuş direkt. Neyse hemen izleyelim şu Mehmet'i. Dur Mehmet, seni görüyorum. Savaşçı yazıyor üstünde. Savaşçı mısın sen? Mehmet yapma bak, bir tane öldün mü daha da ölüyorsun ha. Aa Mehmet ya, ne yaptın Mehmet ya. Bu arada arkadaşlar burada da sıkılmamak için ölünce bir tane mini game var şöyle. Abi ben bunu çok seviyorum lan. Şöyle kale savaşları diye bir şey çıktı. Ben kale savaşı mantığındaki şeyleri çok seviyorum. İnşallah bu da güzel. Abi çok güzel lan. Şimdi karşı kaleyle mi savaşacağız? Şş, birader sakin ol. Kapıya atlama böyle. Kafayı gömdü ka- kapıya. Hadi gidelim. Allah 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 Allah. Savaşçı yazıyor bak, sen tam bir savaşçısın Mehmet. Yalnız shift lock yok lan, ben bilgisayardan oynamıyorum şu an, P C'den. Şöyle üstüne çıkayım, neden bilmiyorum. Manyak askerleriz lan biz. Bizden korkun al. Lan kızın efekte bak, o kesin produr. Allah Allah kaçın. Heh, hadi ben sonra. Üf ne savaşıyorum be. Yemin ediyorum savaşmaktan parmaklarım yoruldu. Kardeşim bekle bir dakika. Kardeşim sen de bekle. Ama canım az ki bu beni alır. Gel lan buraya. <laughs> Kaçıyor. Gel lan buraya. Kardeşim bir gider misin? Şu kaleyi mi almam gerekiyor yoksa onu mu geberteceğim? Bak kaleyi aldım, yok onu geberteceğim. Kardeş bak. Ölme. Ay ben öldüm. Lan. O kadar da gaza gelmiştim ya. Burada da bir tane top var, hemen binelim şöyle. Allah uçuyorum Allah. Lan çok güzel lan. Şimdi bu mini game'imize biraz da oynayalım. Aztek macerası. Abi bu çok zor. Ben bunu biliyorum, gidemiyorum. Oyun sal bizi. Sal lan bizi.
Evet şimdi küçüklerden atlayacağız. Siz de anlarsınız yani bunu. Kolay bir mantığı var. Siz anlarsınız. Siz yaparsınız bu işi. Tamam yaptık. Benim ne kadar parkur prosu olduğumu herkes bilir. Lütfen herkes biliyorsunuzdur inşallah. Allah <laughs> gidiyorduk. Buradan taş geliyor. Saçma sapan. Şöyle kafama düşmezse sağlıklıca yaşayacağım. Kardeş sen nereye gittin? Allah. Ha. Ha, diken çıkıyor buradan. He. Lan çok yavaş gidiyormuş. Hı, iyi. Şöyle bunlar kolay işler bizim için. Şöyle de ince bir yol var. Çok ince de denemez. Kardeş dur, ben birinci. Noob. Ay, bu toprağa yalnız çekiliyorsa şu an bittim ben. Heh, normal. Ee, bir parkur yani biz yaparız. Heh, geldim. O baba parkur parkur burası yapar. Abi yaptık. İyi iş. Bakayım ne kadar para almışız. üç yüz on. Abi burada neler varmış? E hayvanlar. Evcil hayvan. <laughs> Burada efektler. Abi efektler en iyisi bence. Neler varmış? Arılar marılar. Ay ben kafatası almak istiyorum ya. Neyse bi- birazcık da para kasalım. Hem şu mini game'e de geçelim. Gladyatör alanı ha. Merak ettim ha. Ay böyle kılıç şeylerini çok seviyorum da ben bilgisayarda değilken yapmayın lütfen. Abi bunu nasıl yapacağız? Ben böyle böyle gerçekten erkekliğin yüzde doksanı uygulayarak hem saklanmak hem de kaçmak anlamında iş yapıyorum. Kardeş sen ne yapıyorsun? Gelme sakın bana. Sen iyi oynuyorsun sanki. Bilmiyorum. Mehmet ne yapıyorsun oğlum? Kardeş dur Mehmet. Oo Mehmet iyi aldı ha. Herif iyi aldı ha. Tamam ben de aldım. Hayır kardeşimi geberttin, gel lan buraya. Oo sen de onu geberttin. Bu intikam benim değil, gel lan buraya. Heh, ben mi yendim? Yok. Abi bu niye kaçıyor lan sürekli? Ay dur bunu şöyle yeneyim. Heh tamam abi aldık. İşte bir P V P prosu abi ya. Burada da sıralama alan e, insanlar var. Burada Mahmut abla, Hüsniye teyze. Ne yapıyorsun? Ako, Ako ne ya? Ne yazdın lan oğlum, Ako ne? E, dans ediyorlar şu an. Ne saçma bir iştir lan bu. Aa dur. Anladım, anladım, anladım. Buradan gelen Allah. Allah, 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 Allah. Ay, hay, hayır, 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 hayır. Lan çok kötüyüm ben bunda. Ah, ah. Ay, hayır. Ay kafam karış. Hepsine bas, hepsine bas. Rastgele bas, salla. Oğlum yapamıyorum bunu. Niye bu- böyle bir etkinlik verdiniz lan bana? Oğlum ben hiç yapamam bunu. Aa!
Hayır, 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 hayır. Heh. Hayır, hayır, hayır. Abi bütün kırmızılar gitti. Bütün kırmızılar oradan gitti. Şöyle. Huh, hay. Abi çok kötü lan. Hayır, bu etkinliği hangi şey akıllı yapmış? Hayır. Ay çok tedirgin ediyor beni. Yapamıyorum hiçbir şey. Hiç, kesinlikle ben birinci olamam ama neyse. Belki olurum lan. Hayır bir de hiç alışkın değilim ben böyle şeylere. Bir de tabletten oynuyorum. Her şey çok geniş. Dokunamıyorum. Kim birinci oldu? Oha, adamlar altı yüz point yapmış lan. Biz iki yüzde kaldık. Mehmet sen de mi az yaptın lan? Oğlum çok zordu lan bu. Nereye gidiyorsun oğlum? Gel lan bir. Dikenli Topaç diye bir etkinlik geldi. Bu arada ben bunları bilmiyorum. Yeni gelenler bunlar. Ben eskiden oynuyordum. Dikenli Topaç anlayabiliyorum. Bu kesin dönecek. Biz de kaçacağız bundan. Sence Mehmet? Mehmet nereye gittin oğlum? Tırmanma oraya. Abi hayır. Dur. Bekle bir saniye. Lan topaca bak. Topaç beynimize dönmek istiyor. Dikenli topaçmış ya. Oğlum geri mi çekiyor lan bu beni? Yo abi kolay lan bu. Şimdi birden hızlanıyormuş. <laughs> Ne gülerim ya. Ay çok kolay lan. Şimdi birden böyle yukarı. Lan. Hop ne oldu? Şimdi kaşınmayayım ben de. Bu ne ya? Lan oğlum geliyor buraya. Aa, hızlanıyor yavaş yavaş. Bak bu sonra çok hızlanıyor. Bu zor olacak bence. Peşimizden geliyor bir de şerefsiz lan. Allah orada bütün killeri aldı. Oğlum keşke bunu bir oyuncu oynatsaydı lan. Ben olsaydım böyle herkesin önünden böyle gebertin. Noob diyor. He, bir adam sürüyormuş lan zaten. Bir de noob diyor. Mehmet oğlum noob deme lan adamı. Noob deme. Ezik de. Abi kolay da lan oğlum adam o kadar kötü oynayamaz bence ya. Harbiden noobsun oğlum sen. Abi dur, param yetiyor mu kafatasına, daha çok var be. Mermiden kaçma diye bir şey geldi. Ben birazcık denizde yüzmek istiyorum. Şöyle burada da yatarım böyle, güneşlenirim. Çok güzel güneş var. Şöyle denizde yüzemiyorum. İşte ben bunu hiç sevmiyorum oyunlar. Aha lan düşüyorduk az daha. Kardeşim şimdi ne yapacağız? Mermi, mermi gelecek. Bu eskiden de vardı biliyoruz. Şimdi bilmiyormuş numarası yapmayalım. Kardeşim o mermiler ne? O mermiler bize gelmesin bak. Abi bunlar yandan gelirse çok zor oluyor arkadaşlar. Bir de ekranı çok uzatamıyoruz. Allah! Lan oğlum ödüm koptu. Arkadan birden geldi. Lan oğlum herkesi gibi. Allah! Lan! Oğlum doğuştan Epic Mini Games'çiyim ya.
Şöyle. Şurada şöyle biri arkalayacak bizi. Tabii ki de ben bu oyunu iyi bilirim. Bu oyunda çakal çok fazladır. Oyunun yapımcısı çakal zaten. Heh, şöyle. Allah. Şöyle de geçelim. Hayır abi. Şöyle abi kolay lan. Mehmet ölmemişsin ha. Helal olsun. Shift lock mu açık tam ekrandan mı? Abi tam ekrandan oynayan da yani helal olsun diyeyim. Ne diyeyim başka ya. Lan lan. Abi Mehmet ne oldu? Tam ekran yemedi. Abi yalnız üç kişi üç kişi pro. <laughs> Aramızdan üç kişi. Ay bu da son elimiz olsun hem e, ya da son elimiz olmasın. Kafatası bir alalım öyle çıkalım videoyu, kapatalım videoyu. Uçurum kaosu diye bir şey geldi. Bence saçma bir şey. <laughs> Ama merak ettim ya, güzel de olabilir. Şöyle tipsiz tipler var. Tipsiz tip ne lan? Evet şimdi ben ne yapayım? Bunlar ince. He. Lan görünüşte hiç öyle gözükmüyor. Ben bunu süs bile zannettim ya. Abi birden bu çekilirse ödüm kopar. A- adam kendisi düştü lan. Hı, alttaki de çekiliyor. Üstteki de öne gidiyor. Hı, anladım. Kardeş gelin buraya. Şu an bu kırmızı olsaydı vallahi bütün killeri... Dur lan. Şöyle geleyim ya. Ben korku lan Allah. Lan burası en güvenlisi bence. Buradan ayrılmayalım biz. Kardeş doğru diyorum, ben de buraya geleceğim. Heh. Allah. Lan oğlum. Bence en güvenli yer burası. Ben buradan ayrılmam. Abi çok zor değil ama eğlenceli lan. Ben bunu kötü zannetmiştim. Allah. Lan oğlum bak sana güvenmiştik, arkamızdan bıçakladın bizi lan. Allah. Hay. Lan oğlum <laughs> adam düştü lan. Lan lan. Abi Mehmet sen niye atladın kardeşim? Heh, hemen şu kafatasın yalnız iyi para verdi he. Güzel bir şey var mı? Yok. Kafatası o zaman. Aa, kafatasımız oldu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Oğlum iki tane Mehmet'ten var lan. Bu nasıl iş?